Hadi bakalım. Ya ben niye ben arkadayım? Yazıklar olsun. Ben niye ben arkadayım ya? Yok yok, basın basın basın. Basın gidin ya. <laughs> Allah! Bak bak bak, map'i biliyorlar. Hay işte yine hile var. Yine hile var. Onur'la ben bilmiyoruz. Adamlar bastı gidiyor. <laughs> Onur'a yüz yılın kazasını yaptırdım ya. Aynen bizi, biz hep şeye gidiyoruz. Biz kadere kırk beş gidiyoruz, adamlar map'in kitabını yazmış. Allah'tan en arkadayım da ne yaptığınızı görüyorum. O kesin beklemişti bizi. Aha geldi yine. Onur! Onur'a vurun, Onur'a. Onur'a vurun, Onur'a. Oh! <laughs> Onur sonuncu ya ulan Onur. Ulan Onur. Hayır. <laughs> Hain. Aha aha. Çekil Hakan. Hakan çekil lan. Aa! <laughs> Ya beyler ay- ayıp ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. İki kişi bir oldunuz ya. İki kişi bir oldunuz. İki kişi bir olup bana giriştiniz orada. Vur vur vur. Vurun birbirinize beyler, ayıp oluyor. Herkes birinci olmaya çalışsın. Aynen. Onun rüzgarına girdim, geliyorum adamım. Oh! Ya vallahi ayıp ya. Yemin ederim ayıp ya. Ulan Hakan. Vay hain. Vay hain vay. Vay hain Onur vay. Vay hain Onur vay. Ulan tam da zıplama yerine çıkıyorduk be. Ulan yazıklar olsun Onur.
Vallahi ayıp, billahi ayıp ya. Allah'ım Bedir, geber oğlum. <laughs> Oo, Bedir'e yüz yılın kazasını yaptırdım. <laughs> İşte Bedir, her zaman bir zaman ödenecektir oğlum. Yazıklar olsun Bedir. Senin yüzünden üçüncü oldum. İşte Bedir tokadı yedi, sonuncu oldu. Artist Bedir. Ulan, ulan Onur. Yaktın beni Onur. O değil de Bedir sonuncu oldu. <laughs> Hain Bedir millete vurmaktan sonuncu oldu ya. Benim adamımın kaşı gözü her yere paramparça. Oha, ne oluyor lan? Arabam devrilik. Arabam devrilmiş lan. Ne armutlarsınız ya. Aha. Oo! <laughs> Ben buraya nasıl çıkayım lan? Yok yok Onur, üçgene bas, oradan başlatıyor. Oha. Oha. Oha, nereye düştüm lan? Beyler aşağı aşağı düşmemiz lazım. Aha vallahi iyi düştüm. Vallahi iyi düştüm. Ben gidiyorum beyler, bastım gidiyorum. Hadi be, hadi görüşürüz. Onur bir tane taklattın mı tamam. Aha on iki saniye kaldı lan. on iki saniye kaldı lan, ben puanımı istiyorum. Oğlum niye bitirdin lan? üç saniye lan. Lan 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 lan, olamaz. Olamaz. Tam tam finish'in önünde. Oha. <laughs> Onur'u öldürdüm, Onur'u. <laughs> Lan yine de önümde ya. O kadar da giriştim. Aa, çıkamadım. Çıkamadım. Vurun Onur'a, vurun.
Oha bunu. Arkadaş birbirimize ne kadar uzağız ya. O değil de birbirimize. Birbirimize ne kadar uzağız böyle. Bedre vur, Bedre vurun. Bedre vurun. Hacı çocukların bahsettiği çocukların bahsettiği yere biz iki saat sonra geldik. Bu ne ya? Aramızda dünya aramızda dünya kadar fark var. Böyle bir şey yok ya, aramızda dünya kadar fark var. <laughs> Lan oğlum. Oha! Finish'e lan! Lan finish'e bir kala Onur'u geçtim. Hadi lan! Ah! <laughs> İkinci oldum lan. Biz sana dedik. Biz sana dedik. Ve o kırk altı puanla ikinciyim. Evet, kim sık kim ateş ediyor bakalım. Aha, ilk onlar ateş ediyor. İlk onlar ateş ediyor.
Saldırı! Allah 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 Allah. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Allahu Ekber. <laughs> Aha çıktım yukarı. Çıktım yukarı. Hadi lan. Lan Onur'u az daha eziyordum. Onur'u az daha eziyordum lan. Ben de geliyorum. Hadi lan. Hadi be. Ulan onlar diğer taraftaymış ya. Lan yavaş sık. <laughs> Yavaş sık. Of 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 of. Geliyorum lan, hazır olun. Geliyorum lan. Kaçmayın lan. Vallahi geliyorum bu sefer Onur. Bu sefer geliyorum Onur. Hadi be. Aha Bedir öldü. Bedir öldü. <laughs> Yürü be. Yürü be, sıra Onur'da. Dal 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 dal. Ulan ben Onur'u öldürmüştüm ya. İki defa kurtuldu Onur benden. Oo, ne biçim bir yerde oynuyoruz ya. Ben hiç oynamadım. Oha, niye geri döndünüz lan? Oğlum niye geri döndünüz? <laughs> Güzelmiş ha bura. Oha yine mi zıplayacağız? Yok artık. Ya ben yine çok kısa kaldım. Uçamadım ya. Hadi be. Ama checkpoint aldım herhalde ha. Aha ben geçtim bu sefer be. Aha. Onur motorun önünü kaldır. Onur. Motorun önünü kaldır. Oh. Ağzını kırayım. Ağzını kırayım. Baba amma zor ya.
Ama ye- yeni bir şey oldu, fena değil. Nasıl ağzını kırayım burnunu kırayım ya. O yukarıdakini nasıl alacağız ya? Adam o baksana benim oraya bir baksana, o şeyi nasıl alacağım ben? Ha tamam tamam. Tamam tamam. <laughs> Bozuk abi senin motor diyor ya. Ümidi the Babo. <laughs> Beyler geçmiş olsun. Ellerinizden <laughs> öpüyorum. İkinci oldum. Şimdi sizin süreniz de doluyor. Oh. <laughs> Ulan ben tam motorcuymuşum da haberim yok ya. İnşallah Bedir bitiremez. Hadi Bedir yamul lan. Aha süre doldu. Yes. Yes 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 yes. İşte bu be. İşte bu be. on iki puan, diğerleri sıfır. Bakalım şimdi Bedir'i yakaladım mı? Çok merak ediyorum. Ya Onur işte böyle ol. <laughs>